İcra Kurulu'nda Şimdi bakın size bir icra kurulu kararı.
İsterseniz şu daireleri bize anlatın.
yirmi altı sıfır bir iki bin on yedi. Portföyümüzde yer alan barter çeklerinin gayrimenkul alımında değerlendirilmesine yönelik olarak D K Y firmasının D K Y on projesindeki teklifinin değerlendirmeye alınması. İcra kurulu kararıyla biz bu D K Y firmasından daire almaya karar vermişiz. Yıldırım Demirören döneminden kalma bir barter çekleri var kulüpte.
Evet.
Birkaç milyonluk, hiçbir türlü kullanamıyoruz. Hiçbir yere Beşiktaş Belediyesi'ne borçlarımıza karşı vermeye çalıştık. Olmadı. Onu yapmaya çalıştık. Bunu kullanamadık. Ee, sonra İcra Kurulu Başkanımız Sayın Başkan dedi ki ya böyle böyle bir firma bunları kabul ediyor. Bir bu konuda çalışalım. Hay hay tabii ki herkes, ben de çok sevinerek çalışalım. Nedir? Önümüzde bir beş milyon parayı kurtarmak için belki bir beş milyon daha da para vermemiz gerekecek. Yani en azından beşimizi kurtarıyoruz. Elimizde de on milyonluk bir mal olacak. Yarın satarız malı.
Oradaki iddiayı şöyle söylemek isterim. E, hacizliymiş.
Şimdi abi şöyle bakın.
Buyurun.
Şimdi siz de belki daire aldığınız projelerden. Nataman projeden daireyi alıyorken şu anda hala daha da usul böyledir. Kat e, satış vaadi sözleşmesiyle alırsınız. Proje biter. Önce daireyi teslim ederler. Arkasından iskan alındıktan sonra tapusunu teslim ederler. Ama biz aldığımızda devam eden bir inşaat, işinin başında bir müteahhit firma ki hala daha öyle devam eden bir firma bu, batmadı, orada duruyor. Daireleri aldık, borçlarını ödedik. Barter çeklerini değerlendirdik. İşi yine yapan, yürüten, firmayı bulan İcra Kurulu Başkanımız Ahmet Nur Çebi'ydi. D K Y on firmasını ben tanımıyorum. iki bin on yedi yılında D K Y on firmasını bulan eden Ahmet Nur Çebi'ydi. Söyle şimdi birisi çıkıyor diyor ki siz diyor cepte para yokken gittiniz daire aldınız diyor. Bize ne çıkar sağladığınızda bu daireyi aldığınızı demeye getiriyor genel sekreteri. Ben de diyorum ki o daireleri biri aldıysa bu kulüpte bu işi, operasyonu yürüten Ahmet Nur Çebi'dir. Çıksın anlatsın. Ben o icra kurulunda üyeydim. Buyurun icra kurulu kararı burada.
Evet.
İcra kurulu başkanının haberim yoktu.
Evet.
Onu aldık. Yani bir sorumluluk varsa da hep beraber sorumluluğu paylaşalım. Niye bize sürekli yükleniyor bu iş? Buyurun. Adam genel sekreter, o da onun başkanı. Dahasını da konuşurum ben.
Tabii buyurun.
D K Y firmasıyla Kaptan Demirçelik arasındaki ilişkiyi de konuşurum o iki bin on yedilerde.
Aynen onu soracaktım ben. Yani D K Y firmasının açılımı ne?
Ha, yani D K Y firmasına belki Kaptan Demirçelik demir satmıştır, bilmiyorum.
Kimin? Nedir?
Acaba parasını alamıyordu da bizim üst ödediğimiz paradan mı tahsilatını yaptı bilmiyorum. Satmadıysa satmadım desin. iki bin on yedide var mı alışverişleri, yok mu? Baksınlar, araştırsınlar. Genel Sekreter Mesut Bey
Şu anda kulübün kasasında on bir daire ile ilgili bir evrak var.
var, olmaz olur mu?
Tamam. Buyurun hocam.
Sözleşmesi, satış vaadi sözleşmesi, her şeyi var.
Tamam.
Her şeyi var ama de, tekrar tekrar söylüyorum, anlamıyorum. Biri genel sekreter, biri kulüp başkanı. Adam ısrarla on bir daire diyor. Ben de diyorum ki buyurun icra kurulu kararı ya. Buyurun. Bu yok mu sizde?
Kulüpte yok mu bu icra kurulu kararı? Bende var.
Muhakkak vardır.
Onda da vardır yani.
Tabii var.
Ben, benim mailimde durduğuna göre.
Tabii.
Onda da vardır. Buyurun bu icra kurulu kararını gönderildiği mail kişiler.
Doğru.
Haberim yok diyemez. Dolayısıyla bir sorun bakalım başkanınıza ya, bu başkan bu nedir diye.